Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte alphabet lore vardı ya arkadaşlar. Lanetli bir F harfi vardı. Bugün sizlerle birlikte onun McDonald's'tan Happy Meal menüsünü sipariş edeceğiz ve bakalım Happy Meal menüsünün içinden alphabet lore ile alakalı bu F harfi, F harfi ne? F harfiyle alakalı neler çıkacak, neler bitecek göreceğiz. Oyuncakları neler, hamburgerleri neler, patatesleri neler göreceğiz dostlarım. Benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde alphabet lore hakkında video çekmemi istiyorsanız mutlaka videoyu benim yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yorumları şimdiden tahmin ediyor biliyorum. Hala iyileşemedim. O yüzden sesim geri garip geliyor olabilir. Destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sesim biraz daha kısılacak. O yüzden şimdiden istiyorum like'ları peşin peşin. Like atarsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa ki biliyorum var, mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone tutmayın. Hadi videomuza başlayalım. Bakalım Happy Meal menüsünden neler çıkacak. Let's go. Evet dostlarım, şimdi bakalım bizim C abimizin videosuna geldik. Şimdi bu lanetli telefon numarasını arıyor McDonald's'ı. Şeyi e, number four. Birkaç tane çeşidi varmış arkadaşlar. Number four en tehlikeli olanmış sanırım. O yüzden onu istiyor. Bakalım. Drive-by'a mı geldi? Hello? Number seven? Ah. Bu number seven arkadaşlar. Yani bu number lore'lar. Bu alphabet lore'lar değil de. Hani e, alphabet lore'da biliyorsunuz F harfi vardı böyle tehlikeli olan. Bunlar da number lore'lar, yani numaralar. Rakamlar diyeyim. Şimdi biz bir öncekinde alfabedeki F harfiyle ilgilenmiştik. Bunda da numaralar. Yani rakamlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yedi de aynı F'ye benziyor arkadaşlar. Onun gibi lanetli bir sayı. O harfte bu sayı. Anladınız ne demek istediğimi? Ben muhtemelen kendimi ifade edebildiğimi düşünüyorum şu anda. Onlar harfti, bunlar sayı. Bu kadar basit. Evet. Ne oldu? üç A M. Oh. Eğer gece üçte diyor sipariş verirsen bütün numaralar senin peşinden gelecek diyor. Ya number four bakalım. Alacaklar birazdan. Drive-by'a geldiler. Aa, alıp geldiler. Number lore. Bakın seven. Gördünüz mü yedi? Az önce telefonda konuştuğumuz sayı. yedi. F'e benziyor. Aynen bak, o da aynı şekilde diyor. Yani görünüşü F'e benziyordu. F de siyahtı. Bu da siyah. Bakalım. Tesadüf mü falan filan diyor ama değil bence. <laughs> Bence olmamalı. Tesadüf olamaz yani. Şimdi
Haunted in the numbers.
uh, F harfine benzediği için falan korkuyorum diyor. Burada da number four var. Zaten siparişi buydu arkadaşlar ama yedi de orada. Öyle bir sıkıntı var. Normalde sipariş verdiği rakam dörttü. Şimdi
Basically the alphabet lore.
Alphabet Lore, bu C çok garip konuşuyor böyle bir sesini kısıyor falan. Ben şu an kısamam zaten, sesim kısık, sesimi kısınca iyice sesim kesiyor arkadaşlar. Ha. <laughs> Burada da içeceğimiz var.
You guys know what happened in my last video?
Kola sanırım. Yani başka ne olur? Ha, Kanada. Kanada bayrağı var lan ortasında.
Neyse. Çocuk Kanada'da yaşıyor arkadaşlar Jay Hills. Bilmeyenlere söyleyeyim. Ya bu bilgiyi niye verdim onu da bilmiyorum. Neyse. Aranızda hala videoyu beğenmeyenler varsa, hala sesim gitmemişken videoyu bir beğenirsiniz. iki saniyeniz ayır böyle videoyu bir böyle yumruk atın böyle like tuşuna ya. Bir yumruk atın şöyle bir beğenin videoyu ya. Adamsınız ya. Hadi ya. Neyse. Şimdi Şimdi yedi ve dört çok heyecanlı olduğundan falan bahsediyor arkadaşlar. Bakalım. Aha açıyor. Bakalım şimdi arıyor. Bir şey arıyor.
Number four.
Aa, numara dört arıyormuş. No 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 no. Ulan şeyi açar açmaz, Happy Meal kutusunu açar açmaz şey arıyor. Number dört arıyor. Tam sizin için cevaplamam lazım diyor. Aç bakayım. Hello. dört.
Jay, you should have not ordered the Happy Meal.
Happy Meal sipariş etmemeliydim falan diyor.
I just ordered the Happy
Benim Jay Hills olduğumu nereden biliyorsun falan diyor.
You're outside of my house?
Evinin dışındayım diyor. Evin dış- dışarıdaymış.
Like the creepy numbers?
Ah. Bu şey, biz şeytan sayılırız diyor.
Alphabet lore?
Ah.
The alphabet lores.
Ne oluyor oğlum?
Number lores, but you hate alphabet
Benden nefret ediyorsun falan filan diyor. Ka- kapının önündeymiş bu arada numara dört.
Numbers are gonna be fighting.
Çıksak ya. Onunla savaşacağıma inanamıyorum. Savaşacağımı hissediyorum falan diyor.
Want me to open the Happy Meal?
Allah Allah.
Because it is cursed and it will destroy.
Happy Meal'ı açmanı istemiyormuş arkadaşlar. Numara dört Happy Meal menüsünü açma diyor. <laughs> Ve o zaman açmayalım. <laughs> O zaman açmayayım. Tamam.
Literally gonna be opening the Happy
Bence açmalıyım diyor. Açacağım diyor. Ne dediği umurumda değil diyor. Açacağım diyor. Neler var içinde?
Oh my god, you guys
Play Numbers kartları gördüm. Oyun kartları var numaralarla alakalı. O ne?
starting with uh what is this?
Hamur mu?
A Play-Doh?
Play-Doh. Evet, sanırım hamur arkadaşlar. Oyun hamuru.
Play-Doh, like silly putty or something.
Silly diyor biraz şey. Evet. Türkçesi aklıma gelmedi arkadaşlar. Neyse. Aa, N harfi.
N letter. I feel like they literally put because it matches the number.
Neden N harfi var? Ha, onunla mı eşleşiyorlar acaba diyor. Aa, olabilir lan.
Four and N.
Çok benziyorlar zaten birbirlerine diyor. İkisi de turuncu falan olabilir. Ve demek ki alfabetteki dördün karşılığı da N arkadaşlar. yedinin karşılığı da F. A, B, C yok. Bir A, Z çıktı bir de.
Letter. Why are we getting a bunch
Ana. Patates kızartmasının üstünde her yerinde yedi yazıyor. Bakın.
Why do they have number seven?
Neden yedi numara var falan diyor kızartmanın her yerinde diyor. Her yerinden yedi yazmışlar arkadaşlar. Ne var içinde? Ha, patates var. Tamam, normal. Yiyor şu an. İyi, ne?
So soggy.
Çok şeymiş.
Number lore.
Islak.
Here, wait.
Yani evet. <laughs> Tamam, başka oyuncaklarımız var. Başka. Aa, nugget.
Okay, guys, we literally got some nuggets.
Nugget'ı çok seviyormuş arkadaşlar. <laughs> Nugget'ları bakalım şu anda kaç tane? dört tane sipariş vermiş Nugget'tan. Bakalım dört tane adaletli koydular mı? O tarz bir şeyler söyledi. Hani gerçekten içinde dört tane var mı demek istedi. Ya da ben öyle anladım, bilmiyorum. Üstünde de dört yazıyor. Aa, ama hayır. Normalde kutunun üstünde dört yazıyor. dördü karalamışlar, siyah siyah yapmışlar.
Inside of the numbers, but let's see the nuggets.
Ana. Aç bakayım. Nerede nugget?
What are these?
E nugget yok ki.
Whoa, guys, you guys see that?
Bak.
They literally put numbers inside of our nuggets.
İçinde hiç nugget yok. Bunlar ne? Yapboz.
Literally put number one, number two, number three, number seventeen, number thirty, number six.
Number one, iki, üç, on yedi, on üç, altı ve sekiz.
You guys know number six is probably the creepiest number.
Arkadaşlar nugget kutusunun içinden yapboz çıktı ve yapbozları da yani tam değil parçaları.
And number eight, which is my favorite number. My favorite number is number eight.
bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, on, on iki, on üç, on yedi.
Are these like puzzles or something? Whoa, they literally gave us a puzzle of number inside of our nuggets.
Allah Allah. Bulmaca gibi bir şey mi diyor? Ama
But I didn't ask for these puzzles. I, I don't care.
neden bana puzzle verdi, şey yapboz verdiler diyor.
Why did you give me these puzzle numbers? I wanted my nuggets.
Allah Allah.
Oh my god, I'm literally gonna call McDonald's and tell them why did you do this?
Ben nugget istiyordum. McDonald's'ı arayacağım ve bunu neden yaptıklarını soracağım, söyleyeceğim diyor.
They literally got numbers inside of our nuggets right over here. If you guys want these numbers, I'll send it to one of you guys, but it's not mine.
Sayılar var. Çok garip ya.
I'll give you bought some haunted.
<laughs> Düşünsenize bir gün gidiyorsunuz McDonald's'a nugget sipariş veriyorsunuz, size yapboz veriyor.
Your own I don't But just let me know down in the comments.
<laughs> O zaman tamam.
I'm gonna put these to the side right over here.
<laughs> Olur.
And now let's see what else we have.
Yapboz. Şimdi bakın başka içinde neler var.
Hopefully we get like a good toy.
Çıkar bakayım.
Like I wanna.
O ne? Bir oyuncak daha var.
Oh! Whoa, we actually got a toy right over here.
Aa, bunu biliyorum. Bu bir şey, ameliyat oyunuydu.
Whoa. Operation.
Kutu oyunu.
No, no, no. Is this the number lore toy right over here?
Peki neden bu menünün içinde? <laughs> Tabii onu, onu sormak lazım. Neden bu menünün içinde?
I'm gonna open it right now, guys. What do you guys think it literally is?
Aç bakayım.
Let me know in the comments.
İçinde bir dakika dur. İçinden o mu çıkacak? Az önce nugget şeyin içinden yapboz çıkmıştı.
Open up.
Bakalım bunun içinden ne çıkacak?
I'm literally opening it right now.
Aç bakayım.
Whoa, imagine a bunch of numbers literally just...
Ne var?
Whoa.
Gerçekten oyuncak var sanırım.
We got stickers of...
Sticker yapıştırmalar var arkadaşlar.
I don't know what this is. Is this like the number lores? Oh my god, you guys gotta literally let me know in the comments.
Ee?
We got a bunch of stickers of numbers.
Allah Allah.
Then we got like a manual.
Bir şeyler var.
And then we have a dead body that surgery on.
Aa, gerçekten o bahsettiğim oyun çıktı arkadaşlar. Ya gerçekten o oyun çıktı.
Oh my god, is this...
Çok garip.
Whoa, and there's numbers on it. Look, his belly button literally says number six.
Numbers on mu? Numbers...
Oh my god.
Oha.
Yo, I feel like this is a haunted body.
Hadi canım. Adamın karnında altı var arkadaşlar.
Or when they back to life with this surgery that they gave us.
Yok artık ya. O...
But if you guys want this, I'll literally send it to one of you guys.
Bu kadar olamaz.
I'll just put it back inside of the box and send it to one of you guys.
Ana. Dur kafam kötü oldu ha. Başka ne var?
But now let's actually see what else we have.
Tamam aç bakayım başka ne var?
I see some like, wait, some stickers or some weird, wait, what are these?
Ne? Sum. Bir. Aa, ilk gördüğüm benim play numbers kağıtları.
Whoa!
One.
They literally gave us like cards of numbers.
Hep sayılarla alakalı şeyler var.
This one has one, it has literally one referee.
Gördünüz mü? Az önce bir ameliyat doktor oyunu geldi ama onda bile adamın karnında, ameliyat edeceğiniz adamın karnında altı vardı arkadaşlar.
This one has two, it has two snakes. I think it's from the number lore.
Çok garip lan.
The number two is literally a snake.
Ne oldu lan?
No, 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 no. Okay, guys, then it has three, one, two, three.
Number iki bir yılanmış arkadaşlar. Yani numara iki bir yılanmış. Na, number alfabette.
Then it has four, then it has five, then it has six, and it stops Seven.
Şey number lore'da. Six, seven.
What did seven?
Ve yedide durdu, evet.
Do they know that?
Niye sekiz yok?
No, that seven on the zero.
Neden sekiz yok? yedide durdu arkadaşlar.
I don't know why they gave us a bunch of these number cards right over here.
Neden sekiz yok? Allah'ım ya Rabbim.
Maybe it's because it's a number lore Happy Meal.
Resmen bu menüye uğraşmışlar arkadaşlar.
That's why they give you a bunch of numbers they have.
Yani neyse. Ama bir dakika lan, şeye ne oldu?
Uh, number lore cards probably sent it to the Let me know down in the comments below.
Numara dört kapıdaydı, dışarıdaydı yani. Jails'ın evindeydi.
Even that to the side right over there. And guys, I'm seeing a bunch of letters.
Nerede şimdi? Hiç haber yok. Bir ses yok, bir şey yok.
Whoa.
Aramıyor.
Are these like the alphabet lore letters?
Allah Allah. Alfabet lore'lardan bir şeyler çıktı.
Yo, they're actually alphabet lore letters.
B harfi. Aa! Benim harfim.
Why are they putting these?
B. O, R.
There's another L.
O da var bende.
Four letters.
Başka gönder gönder.
Wait, wait, wait.
R de var bende. Niye bu kadar <laughs> sevindim lan?
It's not the same color as the real alphabet lore letters.
<laughs> Başka ne var? Çok sevindim nedense.
Are they trying to say like they're in a fight with alphabet lore, the number force?
Allah Allah. Çok garip ya. Sar bakayım.
One more.
K var. K de bende var.
Wait, wait, wait. Which number is this?
Huu!
I feel like this might actually be number six.
Bir tane de bir oyuncak çıktı arkadaşlar. Bu da slime gibi. Number seven'ın renk şey six'in rengindeymiş.
Whoa, I open.
Altının renginde.
Come on, come out.
Pembe.
Yo, we literally got a number six.
Bir squishy gibi bir şey arkadaşlar, böyle stres topu gibi bir şey muhtemelen. Garip. Anlamadım. Dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Happy Meal menüsü gerçekten güzeldi. Güzel gözüküyordu arkadaşlar. Bir sürü şey vardı içinde. Neyse, belki biz de sipariş verebiliriz isterseniz. Videomu beğendiyseniz videomu mutlaka videomu beğenmeyi unutmayın. üç tane farklı video çıktı. Hangisini izlemeseniz tıklamayın, izlemeye devam edin. Şuradan da fotoğrafa basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay. Teşekkürler.